Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün size donat yapacağız. Donat tarifimizi vereceğiz ve yaparken de aşamalarını size izleteceğiz. Sadece hamurunu önden hazırladım arkadaşlar. Çok uzun aşamalı olduğu için hamurunu çok hızlı bir videoyla birazdan ekleyeceğim bu konuşmamdan sonra. Nasıl hazırladığımı ve malzemelerini de yazacağım. Belki yapmak istersiniz evde annenizle. Şimdi hamurumuzu hazırladık. Şimdi biz böyle açacağız merdaneyle. Sonra tepsilere dizeceğiz. Biz normalde donatları arkadaşlar yağda kızartarak yapıyoruz ve çikolataya buluyoruz. Ama bu sefer bir şey deneyeceğiz. Fırında yapacağız.
Fırın.
Evet, fırında yapacağız. Fırında deneyeceğiz. İlk kez deneyeceğiz.
Bakın.
Hem bakacağız tadı hangisi daha iyi oluyor ona bakacağız.
Burada.
Hem de daha sağlıklı oluyormuş arkadaşlar. Eğer beğenirseniz, öncelikle hiç denemediyseniz yapmayı ilk öncelikle fırında deneyin. Yani daha sağlıklı olacak. Yemek de daha zevkli olur bence. Şimdi biz de bugün bir deneyelim. Bakalım biz size de ipucu vermiş oluruz belki.
Anne bir tane kıvamına bakabilir miyim şöyle? Bak.
Bak bakalım hadi. Bandikle. Bak dokundun inmeye başladı.
Gerçekten.
Bunu çok mıncıklamayacağız ama şöyle arkadaşlar boşaltıyorum. Ay bak bunu yedi.
Nasıl yedi?
Masaya döktüm, yedi. Çok güzel maymunmuş ama. Güzel kabarmış.
Anne ama biraz burnuma kötü geliyor.
Hamur çiğ hamur aşkım. Pişince güzel gelecek, merak etme. Ay Barız yapma. <laughs> Evet arkadaşlar, havasını çok fazla indirmeden şöyle toparlıyoruz hamurumuzu.
Çünkü kabarık olması lazım.
Evet, kabarma şeyini söndürmemek gerekiyor. Şimdi masayı güzelce una bulayalım ki yapışmasın. Merdane zamanı. Açıyorum.
<laughs>
Ay.
Güzel açtı.
Dur oğlum.
Aybars da bana eklemek istiyor.
Olduğuna emin olmamız lazım.
Emin. Şu an her yer eşit mi?
Sen ne yapıyorsun ya? Arada hemen çaktırmadan un yiyor.
Anne eşit oldu mu?
Galiba oldu. Evet arkadaşlar, şimdi donat şeklini veriyoruz hamurumuza. Başlıyorum. En ortada.
Ben
Heh, böyle yapıyorsun. Böyle çeviriyorsun, kaldırıyorsun.
tamam.
Sonra o hamurları alıyoruz biz.
<laughs> Çok tatlı. <laughs>
Hadi yapalım.
Çok güzel oldu.
Hadi bakalım.
Çok güzel oldu arkadaşlar.
Gösterdiğim gibi yapmaya çalış. Onu tekrar birleştireceğiz hamura. Yeniden bu hamuru birleştireceğiz. Yeniden donat yapacağız. Merdaneyle açacağız. Hamurumuz bitti.
Anne buraya yapayım mı?
Evet aşkım, tam oraya yapabilirsin.
Bir tane çıkar mı bilmiyorum.
Çıkart. Tamam.
Buraya olur mu anne?
Evet, tam ortası aşkım orası. Ama bak yatırırken bak şey yaptın. Yamulttun, kaydırdın. Dur oğlum.
Bir tane daha.
Hadi bir de şunu yap. Gerisini hızlıca ben yapayım, olur mu?
Bu buraya mı?
Evet. Bastır bakalım. Sağa sola çevir.
Oldu herhalde. <laughs>
Tamam. Hızlıca ben yapayım, tamam mı? Hop. Tamam. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Bunu buradan böyle kaldırıyoruz. Geliyor, geliyor, geliyor. Allah! Hop. Seni de alalım. Gördünüz mü? Şimdi bunları tepsiye dizeceğiz ve tepside bekleyecek arkadaşlar. Bu elimizdeki hamuru da yuvarlayacağız. Aybars dur oğlum.
Anne koyalım.
Bu hamuru da yuvarlayacağız. Böyle aynı şekilleri çıkarmaya devam edeceğiz. Ta ki elimizdeki hamur bitene kadar. Şimdi.
Anne. 6 7 8 9 10, 11, 12,
Bu tepsimiz doldu.
12 tane hamurumuz oldu. Donat hamurumuz oldu değil mi?
Bu tepsimiz doldu arkadaşlar. Bunun üzerini kapatacağız ve böyle iki katı kadar kabarmasını tekrardan bekleyeceğiz. Diğer tepsimizi yapalım bu kabarırken. Arkadaşlar şimdi biz bu donatları hazırlarken Arven'le aklımıza bir fikir geldi. Şimdi bu donatın biraz daha değişiğini yapacağız bu tepside.
Arkadaşlar.
Aslında donat denince sadece ilk yaptığımız değil, bu da bir donat çeşidi. Biz her zaman öyle yapıyorduk.
Böyle bir donat.
Bir bunu da yapalım istedik. İkisini de gösterelim sizlere.
İkisini de sizlere gösterelim.
Ama şef öyle yapmıştı. Şef öyle yapar değil mi? Çünkü havalı olmasını sağlamalı değil mi?
Evet, şimdi havalı olmasını biz de sağlamaya çalışacağız. Şimdi bunları arkadaşlar yuvarlak yapacağız. Dıştan içe doğru bohça gibi kapatıyoruz.
<laughs>
Bohçacı ya.
Anne yalnız ortada bir delik de vardı doğrusu.
Şimdi onu piştikten sonra yapacağız. Şimdi bunu böyle arkadaşlar bakın minnacık tepsiye koyalım.
Çok tatlı.
Bunu da üzerini kapatacağız. Bu şekilde olmasını, kabarmasını bekleyeceğiz.
Ve sonra çikolata almaya değil mi? Aa anne hatta böyle çikolata gibi süslemeler var ya böyle kalp kelebek falan. Onlardan da alalım. Niye?
Evet, arkadaşlar şimdi bunları kapatacağız. Bunlar kabarırken marketten biz çikolata alacağız. İleride içine de kremasını hazırlayacağız.
Ve pasta süsü alalım.
Evet, biz de ekmeğe geçeceğiz. Bu arada içi dolu olan ilk kez arkadaşlar. Bakalım. Hayır, hayır. Bakalım başarabilecek miyiz bunu yapmayı? Diğerlerini daha önce çok yaptım ama ilk defa yapıyoruz. Umarım güzel olur.
Ama aslında arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Birinci donat yapışımızı çekmiştik. Onu izleyenler varsa izlemeye devam etsinler ve açıklama kısmında nasıl olmuş diğer videolarımıza like atsınlar ve abone olsunlar. Ve bu arada doğum günümün 60 günü var. Onun birincisi mi, ikincisi mi, üçüncüsü mü? Hiç bilmiyorum. Lütfen dua okuyun da şu 60 gün bir bitsin, doğum günüm gelsin.
Arkadaşlar şimdi biz yuvarladık donatlarımızın kalan kısımlarını. Bunu da üzerini streçliyoruz ve çikolata alıp geliyoruz.
Evet. Yes.
Görüşürüz.
Bye bye.
Arkadaşlar ben fırından çıkardım şu an donatlarımızı ama ortaları birleşti. İstediğim sonucu alamadım yani. O yüzden diğer yuvarlak olan donatları yağda kızartacağım. Şimdi biz donatımızı pişirdik gördüğünüz gibi. Diğer yuvarlakları da hazırladık ama onların içine krema sıkacağız. Önce bu donatları yapacağız. Bunları fırında pişirdik arkadaşlar ama şu ortasının deliği kapanması gerekiyordu. Kapandı. O yüzden diğer donatları yağda kızarttık. Hem ikisinin farkını da görmüş olalım istedik ama bence yağda pişen daha güzel oldu gibime geliyor. Başlıyoruz arkadaşlar. Batırıyoruz. Oo.
Anne sen.
Geliyor, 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 geliyor.
Wow. <laughs> Yalnız
Oh my god. Mükemmel. Mükemmel oldu.
anne yalnız bir şey diyeceğim.
Woo! Ne diyeceksin?
Bak ortası delik olacak ya.
Dur oğlum. Evet, delik olması gerekiyordu.
Ama içini doldurdun.
<laughs> Evet, içi de çikolata oldu. Belki değişik lezzet keşfetmiş oluruz o zaman.
<laughs> Evet. <laughs> Anne ben de böyle böyle mi yapsam?
Çok iyi. Çok iyi Arven.
Annem.
Mükyo mükyo.
Evet.
Aa, Aybars yedi bir tanesini yine.
Sen...
Al ye, tamam ya anneciğim.
Evet, tamam. Anne. Ben şuraya şöyle yapayım ben. Sen koydukça olur mu?
Ama hepsini öyle yapmayacağız, tamam mı?
Hı hı.
Bu ikisine dök o süslerden sen. Tamam mı? Diğerlerine süs dökmeyeceğiz. Ya Aybars ya, hepsini ısırıp koyuyorsun, böyle donat mı olur? Bunu da ısırmış, şuna bak. Aa.
Ama neyse anne, bir şey olmaz.
Hemen çikolataya bulayalım bari.
<laughs>
Hepsini ısırmış koymuş ya. Şuna bak.
Anne bir tane daha hazırdı.
Tamam onu alsın da bunu niye ısırmış anlamadım.
<laughs> Bununki biraz çok.
Ay pardon.
Bununki biraz az oldu. Bununki ne de?
Çikolatalarımız bitter çikolatalı, sütlü çikolatalı ve çilekli beyaz çikolata arkadaşlar.
Tamam.
Of, şu mükemmelliğe bakın.
Arkadaşlar bol bol süslemeli olsun istiyorum ben.
Ah, şuna bu çikolatadan bulamak istiyorum. Uf, nasıl canım çekti.
Sakin ol.
Olur.
Ama yalnız bir tane şu şekerden buraya kaçtı ya.
Tamam, bir şey olmaz kaçanlarda. Evet, üstüne süs çikolatası süsü yapıyoruz arkadaşlar. Bitter çikolatanın üzerine
Of of of, çok güzel.
sütlü çikolata. Bunu da
Bunda aynısı.
aynı şekilde.
Ah, anne yalnız iki donatlar yaptın sen. <laughs>
Evet, hepsinden ikişer tane.
İki donatlar yaptı arkadaşlar.
Aslında daha fazla çıkacaktı ama biz dayanamadık, yedik biraz pişince. <laughs>
<laughs> Neden yedik size söyleyeyim mi? Çünkü kabarınca böyle pişince biraz soğumasını bekledik. Sonra da kıvamı nasıl olmuş pişmiş haliyle diye bir de öyle denedik. Sonra dayanamadık, bir tadı çok güzel. O yüzden birkaç tane yemeği tercih ettik. O yüzden bu kadar kaldı.
Çok komik.
Çok güzel süslemeli olacak. Çok güzel olacak arkadaşlar. Şu güzelliğe bir bakın.
Ona da bitter yapalım mı üzerine? Getir.
Hı.
Elini çek, yeter onu süslediğin.
Tamam. Hangileri süslü?
Senin o pasta süsü döktüklerine bitter yapalım.
Şunları mı?
Hı hı. Bak şunlardan yine üstüne dökelim.
Ay.
Evet arkadaşlar, donatlarımız hazır. Bunlar şimdi dolaba gidiyor. Diğerlerinin içini dolduracağız. Evet arkadaşlar, şimdi dolgulu olan donatımıza geçiyoruz. İnşallah başarabilirim. Daha önce hiç yapmadım.
İnşallah inşallah.
İçi biraz cıvık oldu gibi ama bakalım. Şunu şöyle sokabilirsek.
Doluyor mu içi?
Bilmiyorum.
Baksana bir çekip onu.
Doluyor musun?
Ne? İyice sıkı önce.
Aha doluyor. Vallahi doluyor.
<laughs> Başarıyoruz arkadaşlar.
Aa, oluyor.
Yeho yeho yeho.
Umarım patlatmam. Hah, doldu. Vallahi doldu. Bak.
Yaşa.
Ama çok doldu. Taşıyacak gibi.
Anne yalnız bak.
Şimdi diğerini yapalım arkadaşlar. Şunu yapalım.
Biraz bu çikolatalar olmuş.
Şu üçüne de yeterse tamam.
Bu bitter çok güzel. İyi. Baba. Bir de şuna bakmak istiyorum ben. B. B. B.
Bunlara böyle şey koyacağım.
Tamam, bari içi dolgu olanların biraz içini süsleyelim.
Ta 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 ta. İşte burada donatlarımız arkadaşlar. Yakından göstereyim şöyle sizlere. Çeşit çeşit donatlar. Bir dakika kamerayla göstereyim hatta.
Arkadaşlar, yalnız şu dolgu donat çok yaramaz çıktı. Sürekli bu donatın kremasına dalıyor.
Nasıl görünüyor arkadaşlar?
Bence hepsi güzel görünüyor.
Şimdi biz bunları kağıdından kaldırmak istemedik. Kağıt kirli şu anda. Dolaba koyacağız. Çikolatalar donduktan sonra daha temiz bir kaba alacağız ama size göstermek için bu şekilde bıraktım. Şimdi henüz sıcak oldukları için hareket ettirmemem gerekiyor. Çikolatalar bulaşıyor çünkü. Soğuduktan sonra da yiyeceğiz.
Evet.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da böyleydi. Sizlere donat videosu çektik. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. <laughs> Kameraya bak, kameraya. Bay bay. <laughs>